Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde satranç taşlarından vezirin hareketini öğreneceğiz. Satranç oyununda vezir nasıl hareket eder, rakip taşları nasıl alabilir bunu inceleyeceğiz. Hemen vezirin başlangıç konumundaki yeriyle dersimize başlayalım. Karşınızda duran başlangıç konumunda göz gezdirirseniz vezirin şahın yanında oyuna başladığını kolayca görürsünüz. Beyaz vezir kendi beyaz şahının yanında, siyah vezir de kendi siyah şahının yanında oyuna başlamaktadır. Bir diğer önemli nokta vezirlerin kendi rengindeki karelerde oyuna başlamasıdır. Bu ne demek oluyor? Beyaz vezir beyaz karede oyuna başlarken siyah vezir de aynı şekilde siyah karede oyuna başlamaktadır. Neden buna vurgu yaptım diye sorarsanız satranç taşlarını dizerken en çok karıştırılan taşlar şah ve vezirin yeridir arkadaşlar. Bunu karıştırmamak için ya aklınızda vezirler kendi rengindeki karede oyuna başlar bilgisini tutun ya da bunun tam tersi şahlar kendi renginin ters renginde, zıt rengindeki karede oyuna başlar. Bakın siyah şah beyaz karede, zıt renkli karesi karede, beyaz şah ise siyah renkli, zıt renkli karesinde oyuna başlamaktadır. Böylece şah ve vezirin yanlış dizilimini üstesinden gelmiş oluruz arkadaşlar. Bir diğer önemli nokta da şu. Bakın beyazlara. Beyazın iki kalesi, atından iki tane, yine filinden iki tane var iken vezirinden sadece bir tane var. Bu şu demek oluyor. Vezir güçlü bir karakter, güçlü bir taş, değerli bir taş. Acaba neden güçlü ve değerli? Bunu şimdi inceleyeceğiz. Biz daha önceden kale ve filin hareketini öğrendik. Kısaca hatırlarsak kale nasıl hareket ederdi? Sadece düz. Yukarı, aşağı, sağa, sola. Sadece düz hareket eder. İstediği kare sayısı kadar gidebilirdi. Fili öğrendik. Fil nasıl hareket ederdi? Sadece ve sadece çapraz yönlerde hareket ederdi. Dört bir yöne doğru çapraz yönde hareket ederdi ve onun için de kare kısıtlaması yoktu. Arkadaşlar vezir hem kalenin hareketini, yani hem düz gidebiliyor hem de filin hareketi gibi çapraz gidebiliyor. Kısacası vezir her yöne gidebilir. İşte vezirin gücü buradan geliyor arkadaşlar. Vezirin gidebileceği yönleri ok ile işaretlersem, bakın kale gibi ileri geri sağa sola istediği kare sayısı kadar gidebiliyor.
Fil gibi çaprazlar boyunca dört bir yöne hareket edebiliyor. İşte vezir bu nedenden ötürü güçlü bir taştır. Bu nedenden sadece her takımın bir veziri vardır arkadaşlar. Şimdi vezir nasıl taş alır? Buna bir örnek inceleyelim. Ama ona geçmeden önce isterseniz vezirle birkaç hamle yapmak istiyorum. Vezir güçlü bir karakter olduğu için yönlerini gözünüzle uzatmanız gerekiyor. Bakın tüm yönlere iyice bakmanız gerekiyor. Mesela çapraz yönde bir hamle yapayım. Kaç kare gideyim? 1, 2, 3 kare gidip tam bu B7 karesinin üzerinde durmak istiyorum. Veziri aldım, çapraz boyunca götürdüm ve B7 karesinin üzerine geldiğimde karenin tam ortasında veziri bıraktım. Çapraz yönde 3 karelik bir ilerleme yaptım. Şimdi kale gibi düz gideyim. Nasıl gideyim? Sona kadar gideyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 karelik bir yol izleyeceğim. Bakın vezir biraz önce çapraz gitti. Şimdi düz giderek sona kadar gidiyor. H7 karesine geldiğimde de bırakıyorum ve vezir hamlesini tamamlamış oluyor. Şimdi vezir nasıl taş yakalar, nasıl taş alır bunu inceleyelim. İşte bir örnek. Vezirin tüm yönlerini gözümüzle çiziyoruz. Bakın dümdüz gidebiliyor her yöne, çapraz gidebiliyor her yöne ve görmüşsünüzdür bu siyah piyon hangi yol üzerinde? Bakın vezirin çapraz yolu üzerinde. Dolayısıyla vezir çapraz yönde ilerleyerek siyah piyonun bulunduğu kareye girer ve siyah piyon satranç tahtasının dışına çıkar. Bu işlemi yaparken, bu hamleyi yaparken tek elimizi kullanmamız gerektiğini bir kez daha vurguluyorum. Çünkü satranç kuralları gereğince her hamlemizi tek elle tamamlamamız, yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi vezirin bu taş alma hamlesini pekiştirmek için hem kale hem de filde de uyguladığımız pratik çalışmayı uygulayalım. İşte karşınızda beyaz vezir ve beyaz vezirin sırasıyla alabileceği 6 piyon var. Bu piyonları tabii ki vezirin her hamlede alabileceği şekilde yerleştirdim. Siz de bu oyunu oynarken şu şekilde düşüneceksiniz. Vezir üst üste hamle yapma hakkına sahip. Normalde satrançta bir beyaz bir siyah, bir beyaz bir siyah hamle yapar ama bu oyun farklı. Bu oyunda sadece beyazlar üst üste hamle yapacak ve şartımız şu: her hamlede bir piyon alacaksınız arkadaşlar. Evet, bu yüzden vezirin tüm yönlerine iyi bakacaksınız. Düz yönlerine, çapraz yönlerine iyice bakacaksınız ve herhangi bir yol üzerinde, herhangi bir yön üzerinde rakip siyah piyon var mı diye göz gezdireceksiniz. Bence çoktan keşfettiniz. A4 karesindeki piyonu vezir alabilir. Hemen vezir çapraz yönde gitsin ve A4 karesine girsin. O piyon da satranç tahtasının dışına çıksın. Sıradaki piyon sizce hangisi? Artık bu çalışmayı eskisine göre daha hızlı yapabildiğinizi düşünüyorum. Hemen vezirin düz yönlerine, Çapraz yönlerine göz gezdiriyorsunuz ve hop rakip piyonu görüyorsunuz. Vezir A7 karesine gider ve piyonun karesine girer. Piyonu alır arkadaşlar. Sizce sıradaki taş hangisi? Hemen dikey yönleri hızlıca ok çıkartacaksınız. Bu oku ben tabii ki sistem üzerinde çıkartıyorum ama siz bunu gözünüzle çıkartacaksınız. Sizin gözünüz her taşınızın gücünü görecek. Bakın oku burada bırakmadım, sonuna kadar götürdüm. Satranç tahtasının görebildiğiniz tüm karelerini gözünüzle takip edeceksiniz. Taşların taşıdığı potansiyel gücü fark edeceksiniz. Bu sayede o taşlarınızı en güçlü şekilde kullanabilirsiniz. Bakın vezir çapraz boyunca gidiyor. Hiç siyah karelerden çıkmadı ve F2 karesindeki piyonun yerine geçti. O piyonu aldı. Sizce sıradaki taş hangisi olmalı? Önce çaprazları çizdim. Sonra dikeyleri, bakın vezir ne kadar güçlü bir karakter ve F6'daki hedefi gördünüz. Vezir yukarı yönde, dikey yönde hareket ederek F6 karesine girer ve piyon satranç tahtasının dışına çıkar. Sıradaki hedef sizce hangisi? Bence çok hızlı bulmuşsunuzdur. Ben yine de vezirin tüm yönlerini işaretliyorum ve siyah piyonun C3 karesinde yolumun üzerinde olduğunu görüyorum. O halde vezir siyah çapraz boyunca hiç siyah kareden çıkmadan C3 karesine gider ve piyonu alır. Artık son piyonu zaten hızlıca görmüşsünüzdür. Dikey yönde, yatay yönde pardon, sağa doğru giderek piyonu alır. Vezir sadece piyon almaz. Bir sonraki örneği de şöyle yapalım arkadaşlar. Siyah vezir var ve siyah vezirin sırasıyla alabileceği kale var, at var, siyah, beyazların siyah renkli fili var, beyazların beyaz renkli fili var, bir tane piyon var. Şimdi yine vezir ile başlayacağız. Bu sefer siyahlar üst üste hamle yapacak ve teker teker bu beyaz taşları siyahlar için rakip taşları toplayacak, alacak. Bakalım nasıl yapacaksınız? Hemen gözünüzle vezirden çıkın, dikey yönlerde ve çapraz yönlerde hareket edin ve hangi taşı alabilirsiniz bunu görmeye çalışın. İşte gördünüz, H4 karesindeki kaleyi siyah vezir alabilir. Veziri aldık, çapraz boyunca yolumuzu şaşırmadık ve kalenin karesine girerek kaleyi satranç tahtasının dışına çıkarttık. Sizce sıradaki taş hangisi? Ben yine dikey yönleri işaretliyorum. Siz bu işaretlemeyi gözünüzle yapmalı ve hangi yol üzerinde, hangi yön üzerinde rakip taş var bunu keşfetmelisiniz. Bu keşif hem eğlenceli hem de sizin görüşünüzü güçlendirecek bir çalışma. Bu yüzden bu taş alma oyununu sıkça oynamanızı tavsiye ediyorum. Bakın vezir çapraz yönde yolunu şaşırmadan F2 karesine gitti ve atın karesine girdi. At da satranç tahtasının dışına çıktı. Hemen vezirin dikeylerini işaretliyorum.
Yatay çaprazlarını işaretliyorum. Ve uzakta A7 noktasındaki piyonu yakalayabileceğini, alabileceğini gördüm. Vezirden başladım. Çapraz boyunca ilerledim ve A7 piyonunun karesine girdim. O piyonu aldım arkadaşlar. Şimdi yine vezirden dikey yönde, yatay yönde, çapraz yönlerde gözümle işaretliyorum ve G7 karesindeki fili yakalayabileceğimi görüyorum, alabileceğimi görüyorum. Vezirden başlıyorum. Yatay yönde sağa doğru hareket ederek G7 karesindeki filin yerini alıyorum. Fil de satranç tahtasının dışına çıkıyor. Sıradaki hedefi keşfetmek için yine vezirin dikey ve yatay yönlerini işaretliyorum. Çapraz yönlerini de işaretliyorum. Bakın bazı çaprazlar tek karelik. Bunlar kısa çaprazlar. Bir de böyle uzun çaprazlar var. Vezir ne kadar güçlü bir karakter. Satranç tahtasının her yönüne hızlıca ulaşabiliyor. Hızlıca etkide bulunabiliyor. Bakın vezir C3 karesindeki kaleyi çapraz yönde giderek alabiliyor. Sıradaki taş da zaten belli. Yine de ben dikey ve yatayları işaretliyorum. Çaprazları işaretliyorum. Ve zaten siz çoktan bu keşfi yaptınız. Vezir dikey yönde yukarı ilerleyerek C6 karesindeki fili alır ve fil satranç tahtasının dışına çıkar. Kısaca özetlersek vezir güçlü bir karakter. Bu yüzden sadece bir tane vardır her takımda. Gücü hareket kabiliyetinden gelmektedir. Çünkü hem kale gibi hem de fil gibi hareket etmektedir. Her yöne hareket etmektedir arkadaşlar. Vezir güçlü bir taş. Fakat taşların üzerinden atlayamaz. Karşısına çıkan ilk rakip taşı alabilir. Karşısında kendi taşı varsa onun üzerinden atlayamaz. Zaten atlama konusu sadece atlara ait bir özellikti. Şimdiden söyleyeyim. Sadece satranç taşları arasında atlar taşların üzerinden atlayabilir arkadaşlar. Başka hiçbir taşın atlama özelliği yoktur. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.